Refleksoloji terapimin değerli takipçileri, hepinize merhabalar. Beyincik, beynin arka alt kısmında, oksipital lobun hemen altında yer alan, çok hayati fonksiyonlarımızı düzenleyen bir organımız. Bakın daha önce göstermiştim zaten, şu yeşil alan oksipital lobu temsil ediyor. Onun çalışmasını yapmıştık. Hemen bu altta bu gördüğünüz yatay şerit, şuradan da yukarıya doğru uzayan ve bir yönüyle şuradan da biraz yukarıya doğru yapılmasını faydalı buluyorum. Bu da bizim beyincik refleks bölgemizin alanı olarak size göstermiş oldum. Bakın bir taraftan terapime başladım. Oldukça dar bir alandır. Her yerini güzelce işlemeye gayret edeceğim. Beyincik, denge ve postür kontrolü, yani vücudumuzun dik durması, hareketler, motor koordinasyonlarımız, kas hareketlerimiz, hareket planlama ve öğrenme, yani yeni hareketleri öğrenmemizi otomatik hale getirmemiz, bunun yanında göz ve kas koordinasyonumuz ve dikkat, dil, öğrenme süreçlerinde çok önemli roller oynayan bir organımız. Çin tıbbı da beyinciği kan dolaşımıyla ilişkilendirir. El refleksolojisinde bu bölgenin, bakın değişik şekilde böyle uyarılar veriyorum. Şu yan tarafı da şu şekilde güzel işlerim. El refleksolojisinde bu bölgenin çalışılması denge ve koordinasyonu artırır, kas hareketlerini daha akıcı ve uyumlu hale getirir, motor öğrenmeyi ve ez, el, göz koordinasyonunu destekler. Bakın şu tarafı da işliyorum. Denge ve koordinasyon bozuklukları varsa onlar giderilir. Kas kontrol sorunlarına iyi gelir. Titreme, motor yavaşlama, yeni hareketleri öğrenmede güçlük, baş dönmesi, denge kayıpları varsa yapmış olduğumuz bu terapiler, bakın tekrar bu bölgeyi güzelce işliyorum. Sonra ovalama hareketleriyle baş dönmesi ve denge kaybı varsa yine bu şekilde bu terapilerimiz oldukça faydalı olur. Her zaman ifade ettiğim gibi burada da tekrar söyleyeyim. Evet, beyincik bölgemizi özellikle uyarmanın yanı sıra bütün beyin bölgelerimizi uyararak terapimizi bitirmemizi, bitirmemizin çok faydalı olduğunu tekrar ifade etmek istiyorum. Sağlıklı, mutlu günlerde kalın. Yorumlarda buluşmak üzere.